Bakarsın, bakarsın.
Ulu.
Bakarsın.
Balık başına toplan hı? Ulu. Allah bakalım yapalım. Oo, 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 oo. Maşallah maşallah.
Enişte gel.
Dur gel, ayağın şey mi yok ya?
Gel gel, orada alıyoruz.
Dur baba gelsin dur.
Abla onu boş ver, bir tane git oraya çekim yapıyor.
İlkbahar ayında çiçek beklerken kar yağdı. Biz de geldik, bunun keyfini çıkarttık. Güzel top e, karını oynadılar çocuklar, eğlendik. Çok sağ olsunlar.
Abla onu boş ver, bir tane git oraya çekim yapıyor.
Karın tadını çıkardık, eğleniyoruz. Ne güzel. Oo.
Bugün Nisan'ın ortası, ortası olmasına rağmen her sene olduğu gibi burada şimdi şu anda yeşillik ve de çiçeklerin olması gerekirken bir anda bir sürpriz oldu. Şu anda görüldüğü gibi e, Koçatan köyünden işte kardan gençler kayak kayıyorlar. Yani bir sürpriz oldu.